Merhaba. Vallahi günün sabah kalkıyorum, namazımı kılıyorum. Ondan sonra kahvaltımı yapıyorum. Saat 9 gibi evden çıkıyorum. Saat 10.30 gibi iş yerine geliyorum. Kargoları paketliyorum, mantı yapıyorum, gönderiyorum. Ondan sonra açıyorum, kendim gördüm, dolduruyorum içine. Burada çok büyük bir idealim yok yani. Günde belli bir kilo sattıktan sonra ne verirse yani ne olursa Allah bereket versin diyorum, rızkımı arıyorum. Elim bıçak tutmuyor, merdaneyle, hayatım oklavayla ticaretime bakıyorum. Kafam yerinde, sağlığım sıhhatim yerinde. Hamdolsun, şükürler olsun yani. İnşallah yani amacım insanları kandırmak değil. Yani insanlar yediği zaman mutlu olsun. Telefonum 24 saat açık. Arıyorlar, soruyorlar. Ondan sonra tekrar siparişini talep ediyorlar. Ondan sonra çünkü tek başımayım. Sonra yanımda bir bayan var. Ondan sonra o da dolumunu yapıyor. Çünkü bunun hamuru özel. Özel hamuru. Yani 1 kilo ona 1 kilo sebze koyuyorum. Yağı ayrı, tuzu, yumurtası. Farklı bir hamur. Onun için emek sarf ediyorum. Emeğimin karşılığını az veya çok da az da alsam mutlu oluyorum, çok da alsam mutlu oluyorum. Amacım burada çok büyütmek değil bu işi. Günümü kurtarmak, zamanımı iyi değerlendirmek, uzak kalmak.
Evet.
Amacındayım yani. Başka bir şey. Valla sağ olsun Esenyurt'ta Enfes Gurme'nin sahibi Volkan Bey, Volkan Vural beni kafamdan kumdan çıkardı. Bana mutfağının yanında bir köşe verdi. Orada mantımı yapıyorum. Süreyya Usta Mantısı diye web sayfam var, Instagram sayfam var. Benim amacım aç aç. Mezarı açtırmak. Bunun için gerekli bütün şeyi çalışmayı sağ olsun Rezan Bey yapıyor. En son Adalet Bakanlığı'ndan gelecek olan cevabı bekliyorum. Oradan da olumsuz bir cevap gelirse gerekirse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gideceğim. Ya bunlar utan.
Hı hı. Bunu bütün Türkiye biliyor. Yani savcı ret veriyor, büyük mahkeme ret veriyor. Yani bu gücü hazmedemiyorum yani. Yani bu ülkede Özal'ın mezar açıldı. Bu nedir yani?
Hı hı.
Bir de midemi bulandıran konu şu. Adli tıpta olumsuzluk yaşadım.
Evet.
Mahkemede olumsuzluk yaşadım. Yani şimdi adli tıpta başka cesedin spermini rahmetli kızımın kiloduna yerleştirdiler.
Hı.
Bilerek yaptılar. Tesadüf değil. Yani bunlarla mücadele etmekten yorulmuyorum. Bıkmadan, usanmadan devam edeceğim.
Hı hı.
Show TV'nin genel yayın müdürü, haber müdürü gözün aydın yakalandı dedi.
Evet. Evet. Evet.
Gece aradı, gece aradı. Tonton onun peşine düştüydüm. Bunların Bakırköy'de otelleri vardı. Otelde saklanmış. Yani yurt dışına falan çıkmamış.
Hı hı.
Ondan sonra oradan Atilla Kaya alıyor Tonton Baba'nın dediğimiz büfenin orada kamera kayıtları yok.
Hı hı.
Teslim ediliyor. Ama şüpheliyim. Yani ölümü devlete güvenmek istiyorum. Ama devlete bu halde nasıl güveneyim? Benim devlete yalakalık yapacak halim yok. Yok, ailesi tarafından. Ailesi tarafından. Eşim gitti, resim görüyor. Resim gösterdiler.
Şey.
Bu durumda ne düşünürsün? Ceset yüzünü şuraya kadar şey çekilmiş, örtü.
Değil mi?
Onun üstüne kafa kısmını resmini çekmiş. Kanlı koltuğu çıktılar.
Evet.
İnternete veriyor. Ya be kardeşim, yani neyi, nereye mesaj vermek istiyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Hı hı.
Yani Sedat Akay diye bir arkadaşım vardı. Cuma namazını kıldım.
Hı hı.
Ya Süreyya amca dedi, bu şerefsizler dedi, bak dedi, rahmetli kızının kanlı koltuğunda dedi, resim vermiş. Şöyle duydum. Çıldırdım. Resmi gördüm. Ondan sonra mezar açılacaktı dedim.
Hı hı.
İçime bir şüphe düştü.
Hı.
Onun üzerine mezarın açılmasını şey yaptım. Rezan Bey'le konuştum. Açtıracağım Süreyya. Mücadele verdim. Rahatsız oldum. Bir üst mahkemeye gitti. Oradan da red gelince Adalet Bakanlığı'na gitti. Orada Ya sokaktaki insana ikna olmuyor. Yani sokaktaki insan bana diyor ki Süreyya amca, Süreyya amca, ölmedi, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Yoruldum artık. Valla son kez beni ikna etmeleri önemli değil. Önemli olan bu saatten sonra sokaktaki insanı ikna etsinler. Sokaktaki insan ölmediğine inanıyor, kaçırıldığına inanıyor. Yani burada bir şey söylemiyorum. Allah razı olsun, geldiniz, yerimi gördünüz, beni gördünüz. Hamdolsun, şükürler olsun. Senin gibi dostlar var ya, gönlümüz rahat olsun. Ispanaklı mantı. Yapıyorum, havuçlu yapıyorum. Dereotu yapıyorum. 10'da geliyorum. Akşam 7'de gidiyorum. Nefes günlerin sahibi. Görsün altına. Baksana. Türkiye'nin her yerinde. Türkiye'nin her yerinde.